Merhaba, ben BiRKAN DEMiR CALiSKAN. Bugün kullandığım otomobil Mercedes-Benz C L S modeli, yani Türkçe tabiriyle C L S. Bu ikinci jenerasyon C L S'nin üç yüz elli C D I modeli ki e, Türkiye'de alabileceğiniz belki de en ideal versiyon diyebilirim. Çünkü böyle büyük bir otomobile güçlü bir motor yakışır. O da çok yakmasın derseniz almanız gereken araç dizel olacaktır. C D I teknolojisi kesinlikle Mercedes'in geliştirdiği en güzel teknolojilerden bir tanesi. Bu güçlü bir otomobil. iki yüz altmış beygir üzerinde bir gücü var. Artı altı yüz yirmi Newton metre gibi e, iddialı bir rakama sahip motor. Fakat teknik verileri sizi çok boğmak istemiyorum. E, bunları zaten internete girip bakarsınız. Orada bir ton okursunuz. Önemli olan bunların hissettirdikleri ve neden böyle bir otomobilin var olduğu. Şimdi şöyle anlatalım. Baştan anlatmak gerekirse yüz yirmi beş yıl öncesine dönmek lazım ki bundan yüz yirmi beş yıl önce Mercedes, daha doğrusu Daimler'ın içinde bulunan Benz ilk binek otomobilini üretti. Yani bildiğimiz binek otomobillerin atası ilk defa bu marka tarafından üretildi ve dolayısıyla yüz yirmi beş yıllık bir tarihi olan markadan da bu tipte başarılı bir otomobil beklenirdi. Neden beklenmesin ki? Çünkü bugüne kadar Mercedes e, her zaman en iyi otomobilleri üretmek için e, çabaladı. Çoğu zaman bunda başarılı oldu. Yani çoğu zaman derken belki yüzde doksan dokuz başarılı oldu da yüzde bir belki olamamıştır. Onları da zaten en kısa zamanda telafi etti.
Böyle bir markadan tabii ki yüksek beklenti e, içerisindeyiz. Ve sağ olsunlar bizi çoğu zaman üzmüyorlar. Ee, C L S'de de bu böyle. Kesinlikle çok keyif veren bir otomobil. Bildiğiniz otomobillerden farklı bir otomobil bir taraftan. Nasıl diye sorarsınız. Neden bu otomobil diğerlerinden farklı? Bir kere Mercedes model ailesinde zaten bilindik sedan versiyonlar var. C serisi var ki sedan otomobillerin başlangıcı Mercedes'te. Daha sonra E serisi var. Orta boy Mercedes. Sonrasında da S serisi var ki bu da zaten Mercedes bayine gidip baba bana en pahalısını ver dediğin noktada alabileceğin en pahalı sedan versiyon. Bunların arasında farklı bir yerde bir şey olsun istemişti Mercedes. Çünkü neden? Zenginler için, daha doğrusu zenginler demeyelim, bu kulağa pek hoş gelmiyor. Ee, kendini farklılaştırmak isteyen seçkin insanlar için bir otomobil üretilmesi gerekiyordu. Bu da e, C L S oldu. Peki sedan otomobillerden bu aracın farkı ne? Bir kere Mercedes bu otomobili kupe olarak konumluyor. O da neden? Ee, basık bir tavan var. Arkaya doğru alçalan bir tavan bu ve e, arkada kısıtlı baş mesafesi diyebiliriz. Şundan dolayı biraz diyebiliriz diyorum. Ee, gayet tatmin edici bir arka taraf var. Arkada iki kişilik yer var. İkisi de gayet rahat oturuyorlar, sorun değil. Fakat hiçbir şekilde bu E ya da S serileri kadar iyi bir baş mesafesi sunduğu anlamına gelmiyor. Artı kapıları açtığınız zaman inip binerken başınızı vurmak çok olası. Fakat şöyle bir şey var. Mercedes zaten başarılı otomobiller üretebiliyorken bunların yanına bir tane daha ekleyeyim dedi ve C L S'yi yarattı. İlk e, defa bu araç tanıtıldığında, daha doğrusu bu araç tanıtıldığında değil, ilk nesil C L S tanıtıldığında büyük bir beğeniyle karşılandı ve hemen seri üretime alındı. Şöyle bir durum var. Herkes gibi olmak istemiyorum. Fakat seçkinliğimden de ödün vermek istemiyorum diyenlerdensiniz. C L S size göre bir otomobil. Yani makam otomobilini kendi kullanmak isteyen patronlar için biçilmiş kaftan. Şöyle bir durum var. Bu otomobili Mercedes kupe olarak e, tanımlıyor. E, fakat öte yandan da şey diyebilirsiniz. Bu nasıl bir kupe ki arkadaki kapısı daha var. Doğru. Zaten olay da bu. Size bir kupe otomobilin sunduklarını veriyor. Yani sportif sürüş keyfi veriyor, tasarım veriyor, seçkinlik duygusunu veriyor, özgürlük duygusu. Yani daha çok bireysel duyguları sesleniyor bir taraftan ama öte yandan da pratiklik sağlıyor. Mesela hiçbir kupede C L S'deki kadar geniş bir bagaj yok. beş yüz yirmi litre kadar bir bagaj var ki yani bu bayağı iyi bir değer bir kupe olarak düşündüğümüz noktada. Artı arka koltuklarda Hiç sorun yok çünkü oradaki kapı daha var. Dolayısıyla inip binmek gayet rahat. Tamam, bunları daha önce de duymuş olabilirsiniz bahsettiklerimden. Farklılığı nedir? Bu otomobil bir trendsetter. Yani nedir? Mercedes bu otomobil ilk ürettiğinde böyle bir şey yoktu. Ama sonra ne oldu? Herkes onu takip etmeye başladı. Volkswagen Passat C C üretildi. E, şimdi B M W'nin böyle bir projesi var. Audi A yedi Sportback üretildi vesaire. Hani orada bir pazar var ve herkes şu anda orada olmaya çalışıyor. Dolayısıyla, e, bu tip otomobillerin daha fazla olacağını söyleyebilirim. Peki şu da var. C L S'yi ben alır mıydım? Kesinlikle alırdım. Şöyle söyleyeyim. Ben otuz yaşındayım. Diyelim ki iyi de para kazanıyorum ve gösteriş yapmayı seviyorum. Neden C L S almayayım ki? Hatta şöyle bir anekdot verebilirim. Eğer şu an yaptığım işi Almanya'da yapıyor olsaydım muhtemelen C L S satın almıştım. Bu kadar açık söyleyeyim. Ha, şu an Türkiye'de almam belki biraz zor. Belki değil, aslında bayağı zor. Çünkü mesela şu anda kullandığım test otomobilin fiyatı yüz elli bin euro. Gayet güzel bir daire fiyatı. Böyle değerlendirebilirim paramı. Fakat şu da var. Zaten halihazırda böyle bir para harcıyorsan otomobile, C L S gibi şık bir otomobil alabilirsin. Bir kere C L S'nin şöyle bir özelliği var. Her şeyi harmanlamış bir otomobil. Kupe otomobillerin o basık havası var. Ama kupeler kadar basık değil. Sedan otomobillerin pratikliği var ama sedanlar kadar değil. Yani tam ortada bir şey. Aslında bu bir crossover'da diyebiliriz. Yalan olmaz. Öte yandan e, konfor, sportiflik, yani bunlar ikisi birbirinden genellikle uzak şeylerdir. Mercedes C L S bunları birleştiren bir otomobil. Şöyle bir şey söyleyeyim. Park manevraları esnasında bu direksiyonu ben serçe parmağımla çevirebiliyorum. O kadar güzel bir direksiyon ve şu anda da mesela istesem serçe parmağımla gayet ku-, güzel kullanırım ama güvenli olmaz, ayrı konu. Ama bir diğer açıdan şöyle söyleyeyim. Virajlarda o kadar net güzel bir direksiyon var ki aklın hayalini almıyor. Yani beş metre uzunluğundaki bir otomobil nasıl bu kadar güzel yol tutuyor, yoldan kopmuyor ve direksiyon nasıl bana güzel geri dönüşler sağlıyor diye düşünüyorsun. İşte bu noktada diyorsun ki evet abicim, bu Mercedes. Bu kadar çok şeyi bir arada yapabilen ve tek parça kalabilen bir otomobil nasıl olur? Oluyor. Nasıl oluyor? Eğer yüz yirmi beş yıldır otomobil üretiyorsan oluyor bir şekilde.
Dolayısıyla ne olursa olsun Mercedes her zaman Mercedes'tir. En küçüğü de olsa, en ucuzu da olsa, en kötüsü de olsa o her zaman Mercedes. Şöyle bir durum var. Şöyle bir detay verebilirim. Mesela burada direksiyonun arkasında e, vites değiştirme kulakçıkları var. Sağ taraftaki artı, yani yükselten, sol taraftaki düşüren. Şunu düşünmüşler. Parmaklarını şöyle koyup düşürüp küçültüyorsun ya. Yükselttiğin tuş, yani bu sağdakinin arkasında hafif bir bombe var. Yani doldurmak. Bunda da boşaltmak. Yani hani boşalt, düşür, yapıştır. Yani bu tarz detaylar var Mercedes'te. Hep vardı. Ama bunda da var. Dolayısıyla her firma bu kadar düşünceli olmayabilir. Dolayısıyla da paranın karşılığı. Evet, karşılığı. C L S'nin tasarımından biraz bahsedeyim bu arada. Ee, ilk jenerasyon C L S tanıtıldığında L formunda farlara sahipti ki o dönem hiçbir Mercedes'te görmediğimiz bir özellikti bu. Sonrasında bir baktık, aa, yavaş yavaş bu seri üretime alınıyor. Yeni modellerde görüyoruz ve şu içinde bulunduğumuz iki bin on birde Mercedes C'nin makyajı geldi ki orada gördüğümüz farlara baktığın zaman ilk jenerasyon C L S'nin farları gibi. Dolayısıyla bahsettiğim o trendsetter olma durumu C L S için söz konusu. Yani Mercedes yeni bir şeyler denemek istediği zaman C L S'de bunu yapıyor. Gelelim şimdi tekrardan şu kullandığım otomobilin tasarımını ki ilk C L S tanıtıldığında çok şık bir otomobildi. İngilizlerin o ürettiği böyle zarif, böyle akan tasarıma sahip, yumuşak ama bir şekilde ucuz durmayan bir tasarım söz konusuydu ilkinde. Fakat bunda şöyle bir şey oldu. Otomobil sanki kas yaptı, Almanlaştı ve daha güçlü hissettiriyordu. Çünkü ilki narin, farklı bir otomobildi. Neden? Çünkü o dönemki tasarımcı biraz daha bu tip otomobiller üretmeye meyilliydi. Ama şimdi Mercedes'in başında Gorden Wagener gibi bir adam var ki adamın tipini de görseniz dersiniz ki evet ya baba bu Alman, hani böyle çene geniş, böyle kaslı, böyle şey duran bir herif. Ve bu adamın tasarladığı otomobilde bu olur. Bunu kesinlikle söyleyebilirsin. Çünkü neden? Alman. Ee, Almanlar eksik yönlerini çok iyi tamamlıyorlar artık. Eksikleri neydi eskiden? Çok iyi bir otomobildi fakat tasarımı kötüydü. Bunda öyle bir şey yok. Hem tasarımı güzel hem de sunduğu teknoloji güzel. Kaliteyi zaten konuşmaya gerek yok. Her noktada güzel. Yani şu otomobilin içinde her yere dokunayım. Abartıyorum, okşayayım. Hiçbir şekilde burası beni kötü yaptı diyemem. Çünkü bu direksiyondan ön konsol tasarımına, buradaki ahşap kaplamadan krom kaplamalara kadar her yerde kalite, kalite, kalite sürekli hissettiriyor kendini.
Ya bu otomobili anlatırken hayranlığımı gizleyemiyor gibi algılanabilirim ama gerçekten çok güzel bir otomobil ve insan şunu istiyor: her gün kullanayım. Bunu diyorsun. Şunu sorabilirsin tabii. Bu otomobilin kötü yanı yok mu? Elbette ki var. Ama bu, bunu şöyle açıklayabilirim. Hepimizin bir sevgilisi var, bir eşi var vesaire. Kimse mükemmel değil. Bu otomobil de mükemmel değil. Ama bunun özelliği o zaten. Şu var. Eleştiriler genellikle mesela diyelim ki otomobil gazetecileri C L S ile ilgili bir şey yazdıkları zaman şunu yazarlar. Arka koltuğa iniş binişler zor. Doğru. Çünkü tasarım bu aracın bu şekilde. Eğer arka koltuklara rahat inip binmek istiyorsan zaten C L S satın alma. Ya da şunu diyebilirsin. Arka koltuklar klostrofobik. O zaman bu arabayı almayacaksın. Bu kadar basit. Sana başka bir alternatif de sunuyor. E serisi var ya da biraz daha paraya kıy, S-Class al. Eskiden otomobillerin dış tasarımlarına daha fazla önem verilirdi. Çünkü dışarıdaki insanlara bir şeyler göstermek isterdik. Fakat her geçen gün otomobillerin içinde daha fazla vakit geçiriyoruz. Bu da iç tasarımların daha fazla e, güzelleşmesine yol açtı diyebiliriz. Mesela bu C L S'nin içine baktığımız zaman yeni nesil e, Mercedes modellerinde sıklıkla karşılaşacağımız tasarım öğeleri var. Bir kere merkezi ekran artık çok daha e, şık gözüküyor bence ki mesela neye göre şık gözüküyor? C serisi, S-Class ya da E serisi, E-Class'a göre çok daha güzel simetrik bir tasarım var ki bu da o spor otomobillerin hissini pekiştiriyor. Gözü hiç yormuyor. Hem şık hem de bir şekilde de sportif. Çünkü basık bir havadasın. Şu da var. Parasını kesinlikle hak eden bir otomobil. Ee, yani sana fonksiyon sunulan her alanda mutlaka yaşanmışlık, denenmişlik ve ispat edilmişlik var. Tipik bir Mercedes özelliği mesela direkt e, bu koltuk ayarları. Yani olabilecek en güzel yer bence. Çünkü eğer şunu kapı içine koysaydın, koltuk üzerine koysaydın elin sıkışabilirdi. Hani göremezdin ama burada görüyorsun. İşte şu kadar aşağı, bu kadar yukarı. Hatta başlığını bile yükseltip alçaltabiliyorsun. Ve Mercedes'in sloganı gibi the best or nothing. Yani ya en iyisi ya hiç. Dolayısıyla C L S'de de böyle bir anlayış var. Olabilecek en iyisini yapmaya çalışmışlar. Bence de olmuş. Ama öte yandan ee, yani bir alternatifi olmayan bir otomobil bu.
C L S ile ilgili anlatabileceklerimden bir diğeri de bu otomobilin mühendislik anlamında bir başyapıt olduğu. Üzerinde kullanılan teknolojilerin pek çoğu ilk defa bir seri üretim otomobilde sunulmaya başlanıyor. Bunlardan bir tanesi de L E D teknolojili farlar. Bu farlar çok daha az yakıt tüketimi için tasarlananlar zaten. Yani yakıt tüketimi derken şu aslında, daha az enerji harcıyorlar, daha fazla aydınlatıyorlar, daha uzun süreli aydınlatıyorlar ve e, adaptif farlara da daha uygun bir yapıdalar. Yani işte direksiyonu çevirdiğin zaman dönmek istediğin yönü aydınlatıyor, istersen hızlandığın zaman huzme uzuyor ya da dar sokaklarda şehir içinde giderken ona göre bir aydınlatma sağlıyor. L E D teknolojisi buna daha e, kolaylaştıran bir sistem. O yüzden sevdiğimiz bir e, aydınlatma sistemi. Sevdiğimiz derken mühendislerin sevdiği bir şey. Onlar tabii